Tekrar merhaba. Instagram bir saatte attığı için hocam umarım oradasınızdır. Çünkü bir saatte atıyor Instagram. Tam da önemli bilgileri veriyordunuz açıkçası. O yüzden sizi tekrar bağlamak istiyorum. Yani tam böyle can alıcı şeyler yarıda kaldı. Nasıl beslenmemiz gerektiğine dair, yani direncimizi güçlendirmek, virüse karşı kendimizi korumak adına nasıl yapalım demiştik. Bekliyorum hocam sizi. Umarım tekrar açmışsınızdır. Yine rica edeceğim, hocamızı tanıyan arkadaşlar bir hocamıza tekrar bir bağlantı için haberdar edebilir mi? Bir dakika. Rica edeceğim sizden, olur mu arkadaşlar? Serpil, yine senden rica edeceğim büyük ihtimal birlikte. Serpil de bu arada selam olsun, benim eski yönetmenim ve yapımcım ama arkadaşım tabii. Eski demiyoruz o yüzden. Hocamız bizi görürse, yani çok değerli bilgiler verdi. Ben hocam diyorum aslında bir tıp doktoru, bilim insanı ama hani daha kolay hitap etmek adına açıkçası. O yüzden hocam bekliyorum sizi. Geldi hocamız, tamamdır. Süper. Geliyor. Sizin sorularınızı da alacağız. Hoca da görüyor herhalde. Ben de biraz görmeye çalıştım. Çok özür dilerim.
Merhabalar. Yok, rica ederim.
Merhaba. Şöyle Instagram bir saat süre tanıyor hocam.
Evet.
Dolayısıyla çıkıp bağladım. Şunu söyleyeyim.
Evet.
Bizim Instagram adresinde benim canlı olarak ilk bölümümüz var. 24 saat kaydını da alacağız.
Tamam.
Bir sürü de soru var. Çok da ilgi var hocam. Çok teşekkürler. Tam biz nasıl virüse karşı nasıl korumalıyız dedik ama sizin genel prensibiniz bu.
Rica ederim.
Hep hayatta zaten sağlıklı beslenmeli ve durmalıyız diye.
Hı hı. Hı hı.
Kahvaltı dediniz, kelle paça diyordunuz. Ben zaten onları sevmem. Biraz onlardan başlayalım yine yarıda kalan bölüme.
Yarıda kalan bölüm. Yani ben bunu söyleyeceğim şimdi. Ne olur kızmayın. O hanımefendiye kendisi diyor ben dahiliyeciyim, ben kardiyoloğum. Ben Amerika'da dahiliyemi aldım. Ben Amerika'da kardiyolojimi 3 değil 4 yıl yaptım. Girişimsel kardiyolojimi
Yine dondu ya. Of. Hocam dondu dondu.
Heh, şimdi biraz hocam.
Pardon. Ve dolayısıyla bir yılda yapısal kardiyoloji toplam 10 yıl yaptım. Yani insanlar çıkıp yanlış bilgi verdiklerinde çok kızıyorum. Çünkü bizim halkımız o kadar saf, o kadar temiz, o kadar doktoruna kendini sormadan emanet eder. Der ki teyzem gelir, amcam gelir, doktorum sen bilirsin der. Şimdi bunu kötüye kullanmamak lazım. Bunun kişilikle, hiç şeyle bir kişisel savaşla alakası yok. Doğruya doğru, gerçeğe gerçek. Demişlerdi ki kendileri, ya bu şey gibi, influenza gibi bir virüs, üzülmenize gerek yok. Her yerde var. Peki her yerde varsa, influenza gibi bir virüsse neden dünyada bu kadar takır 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 ölüm oluyor? Neden bütün sağlık sistemi?
Hocam sesiniz net, hocam sesiniz net gelmiyormuş. Tekrar bağlıyorum sizi çıkıp, olur mu? Arkadaşlar hocam sizi çıkarttım çünkü sesiniz az geliyormuş. Tekrar umarım bağlantı sorun yaşamayız. Tam bu saatlerde bağlantı çok fazla oluyor. Hocamız tekrar bana ekleme talebi göndersin. Bir de şeyi rica edeceğim. Zaten hani bu yayında çok fazla yok ama yandan kalp göndermezsek biraz bağlantıyı da engelliyor sanırım onlar. Hocamızdan ben yine ekleme talebi bekliyorum. Hocam bir internetinizi, bir telefonunuzu tekrar bir kontrol edin istiyorum. Ki tekrar bir sıkıntı yaşamayalım. Umarım yaşamayız. Tam böyle en önemli kısma gelmiştik. Çok da sorular var. Hocam tekrar sizden bir ekleme talebi bekliyorum ben. Umarım geldi hocamız. İnşallah. Ah hocam.
Sizin Ekotürk şimdi programa davet ediyor.
Kim?
Sizinle mi olayım, orada mı olayım? Ekotürk.
Ama şu an bizlesiniz.
Tamam. Uzun sürdü. Önemli değil. Buyurun.
Davet size.
Hayır, hayır, önemli değil. Onlara derim biraz daha geç olurum diye. Bir dakika izin verin bana.
Tamam.
Sorularınızı alabilirim bu arada.
Hocam tam şeyi söylüyorduk işte, hani bu sağlıklı beslenmenin içinde neler olmalı, bu kelle paça ya da bu tarz çorbalar virüsten koruyor gibi. Bu sizin sağlıklı beslenmeyle ilgili fikirlerinizi alırsanız.
Virüse karşı
Sağlıklı beslenme. Benim şeyim şu. Benim şeyim şu. Her gün pozitif attitude, yani pozitif düşünce, kompartmantalize etmek, insan hayatında çok problemler olacak, hastalık olacak, para olacak, eş olacak, şu olacak, bu olacak. Kompartmantalize etme, problemlere augmente, escalate yapmamak, derin nefes çekme, meditasyon, yoga evdeyken şimdi. Bakın yan tarafta komşu var. Beyefendi sabahları çıkıyor orada, benim videom var, gönderirim, şeye eklerim Instagram'a. Orada kendi 85 yaşında egzersiz yapıyor. Bunları şu eve kapalı olduğumuz anda yapalım.
Hı.
Elektronikler nedeniyle insanlar birbirinden koptu. Sevdiklerimizi sevelim. Onlara sevgi gösterelim. Tekrar bağlanalım. Sağlıklı yemeğe gelince kızartma yerine haşlama, ondan sonra broil, grilled ya da kızartma, kızartma değil, grill yapma. Bu şekilde daha çok beyaz et, balık. Ben de dün söylemesi ayıp Türk levreği yaptım burada. Fıstık gibi.
Ne güzel.
Ondan sonra Akdeniz meyveleri, Akdeniz sebzeleri. Onun dışında bunları yaparsanız sizin gidip de şunu bunu ekstra vitamin şu bu almanıza gerek yok.
Hı hı. Yani öyle dedikleri gibi kelle paça şu tarz şeyler virüsten koruyor, bu şekilde koruyor gibi bir durum yok. Siz bunun altını hep çiziyorsunuz.
Allah aşkına Türkiye'de bazı yediğimiz etin ne olduğunu bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz da gidip bir de kellesini paçasını mı yiyeceğiz ya? Kelle paçadan baş...
Hı
Gelsin söylesin, Amerika'da söylesin bakayım bir. Amerika'da CNN'de desin ki Amerikalılara kelle paça yiyin desin.
hı.
Millet kıçıyla güler. Böyle saçmalık olur mu Allah aşkına ya?
Hı.
O zaman biz şöyle diye, o zaman şöyle yapalım.
Yani her şey.
Kelleci Mehmet, işte kumbarcı Ahmet, paçacı bilmem ne. Böyle saçmalık olur mu Allah aşkına ya? Göstersin bana, bilimsel bir yayın yapalım.
Evet.
Gelsin insanların bir kısmını kelle paçaya koyalım.
Hı.
Bir kısmını da normal ilaçlarını ayağına koyalım. Karşılaştıralım. Ama bu olmadan benim anneannem, dedem demiş bunu, ben bunu yaparım. Gepçe gepçe tereyağı yiyin olur mu?
Peki hocam üç öğün mü beslenmek düzenli gerekiyor? Ve dediğiniz gibi sağlıklı besleniyorsak da takviye C vitamini ya da başka bir D vitamini ya da o tarz bir şeyler almamıza gerek yok değil mi?
Yok. D vitamininizi ölçtürün. D vitamininiz seviyeniz eğer düşük değilse almanıza gerek yok. Vitamin D toksisitesi görülüyor yoksa.
Peki bir de şu var hocam, kalp ve damar hastalıklarına etkisi virüsün ne diye bir soru vardı.
Tamam.
Sizin de notlarınızda ben...
Kalp kasını zayıflatıyor. Kardiyomiyopati yapıyor. Kalp yetmezliği yapıyor. Aynı zamanda eğer bazı plaklar varsa o plakları da patlamasına neden oluyor.
Hı hı hı. Ya özellikle en peki başka kalıtsal ya da görülen hastalıklar içinde virüsün en böyle sıkıntı yarattığı durum ne? Hangi hastalıklar kalp ve damarın dışında?
Hastanın koahı varsa, hastanın efendim işte belirgin iskelet bozuklukları varsa, akciğerindeki nefesin akciğerin ile şey yapmasını engelliyorsa, ondan sonra herhangi bir kronik hastalık, bunlar da sayılır. Romatoid artriti, SLE'si, lupusu varsa bunların immün sistemleri zayıftır. Daha önceden bypass geçirmiş hasta, tiroid kanseri geçirmiş hasta, kanser geçirmiş hasta.
Hı hı. Hocam kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkürler.
Biz de hepinize sevgiler.
Görmek çok güzeldi. Katılım da çok fazlaydı. Herkese çok teşekkür ederiz. Sağlıklı günler diliyorum.
Ben de.
Kısa zamanda da bu virüsün...
Birisi sormuş, bir şey söyleyeyim. Kapı kollarına virüs takılıyor mu? Takılıyor. Onları sanitizer'la silin. Arabanızın kapılarını da sanitizer'la silin. Oldu mu?
Hı hı. Tamamdır hocam. O zaman görüşürüz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sevgiler.
İyi bakın kendinize.
Bye bye. Bye siz de.
Teşekkürler.
Hepinize sevgiler, saygılar.
Hocam son olarak şu, güzel günler yakında ve sıcakları bekleyelim. Biraz daha içimiz ferah mı olacak diyelim en azından virüsün biraz etkisinin gitmesi anlamında. Bunu son olarak umut edici zamanlama anlamında ne söylersiniz?
Büyük ölümler şu gelecek birkaç hafta içinde olacak. Büyük ölümler. Çünkü hiçbir şeyimiz hazır değil. Ne aşımız var, ne tedavimiz, yani kesinleşmiş tedavimiz var. Daha sonra yavaşlamaya başlayacak. Ama tamamen yaz ayı kaybolacak mı? Onu söyleyemem.
Peki tedavi, aşı ya da kesin çözüm ne zaman bulunur ya da tahmininiz nedir?
Johnson ve Johnson aşıyı Eylül ayında insanlarda deneyeceğini bildirdi. Mercedes fabrikası bu arada solunum cihazları üretiyor. Farklı bir solunum cihazı CPAP denilen ilaçlarla ilgili gelişmeler 1-2 haftaya kadar geliyor. Oldu mu?
Tamam, tamam hocam. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Herkese selamlar.
Sağ olun Ayan, çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. İyi günler. Bye.
Arkadaşlar Profesör Doktor Mehmet Çilingiroğlu'ndan çok faydalı bilgiler aldık aslında. Gerçekten bizi çok aydınlattı hocamız. Amerika'da yaşıyor. Bir bilim insanı, bir tıp doktoru, kalp ve damar hastalıklarında uzman, en etkili isimlerden biri. Yıllarını araştırmaya verdi, tıp bilimine verdi. Faydalı bilgiler aktardı bize. Biraz olsun ne derler yani işte iyi geldi diyelim. Bir bilim insanından güzel bilgiler duymak hepimize iyi geldi. Sorularınız çok fazla vardı. Ama bazılarını ben göremedim. Yani umarım şimdilik hani en azından birazcık aydınlatmış olduk diyelim. Herkes kendine çok iyi baksın. Kendimizi korumamız gerekiyormuş. Hocamızdan da öğrendik. Maalesef belirsiz bir sürecin içindeyiz. Bir zaman da veremiyor hoca.
İşte böyle. Ne diyelim? Herkes iyi baksın kendine. Bir başka yayında tekrar görüşmek dileğiyle. Çok teşekkürler katılımınız için. İyi bakalım birbirimize. Hoşça kalın.